Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gel buraya. Eşek seni. Ee, arkadaşlar fırtınayı elimde zincirde gezdirmemin sebebini e, herkes biliyor. Bazı arkadaşlar videolarımı takip eden izleyenler biliyor. Fırtınayı e, çözdüğüm zamanı gece e, diyorum ya vukuat işliyor diye. E, yine maalesef fırtına e, bir vukuat işlemiş. Çözmüştüm gece iki gün önce. E, bir tane köpeği öldürmüş. Yani gerçekten çok üzüldüm. Böyle olmasını gerçekten istemezdim. Gece denk gelmiş. E, ben duyamadım. E, gören arkadaşlar var. E, yaklaşamamışlar. Korkmuş arkadaşlar. Yani köpeği resmen öldürmüş. Bu yüzden e, biraz canım sıkkın. Fırtınayı arkadaşlar bu yüzden zincirde gezdiriyorum sürekli. Çünkü ben köpeğimin e, huyunu biliyorum. Gel. E, sıkıntı. E, bazı köpekler, her zaman söylüyorum, bazı köpekler boğuşur, iyi boğuşur. Ama bazı köpekler de öldürür. Fırtına da bunlardan birisi. Fırtına e, boğuşmuyor arkadaşlar. Köpekle kesinlikle boğuşmuyor. Yani bildiğiniz e, köpeği kitliyor. Yani köpeğin kıpırdama şansı olmuyor. Kesinlikle köpek kıpırdayamıyor. İlk tutuşta zaten götürüyor. Yani götürmeme şansı yok. E, ben de çözmüştüm. Hani başıboş köpeklere denk geliyor bir tane. Maalesef köpeği öldürmüş. Arkadaşlar da korktuğu için yaklaşamamış. Ee, bana haber verdiler ama ben gidene kadar uzak mesafeydi. Evden uzak mesafeydi. Ben gidene kadar öldürmüştü zaten. Maalesef böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yani tuttuğu köpeği öldürüyor. Ya tabii kendi gibi büyük köpek olmuş olsaydı öldürme şansı yoktu arkadaşlar. En fazla boğuşurlardı. Ama köpek kendinden küçük olduğu zamanı, yani bildiğiniz hani sokak köpeği öyle söyleyelim. Hani öldürmüş köpeği. Üzüldüm açıkçası. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Böyle bir şey olmasını kesinlikle istemiyorum. İstemezdim de. Zaten bu yüzden zincirde e, gezdiriyorum. Bazı geceler çözmek gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.